Sevgili Oğlak burçları, on bir Eylül iki bin yirmi dört sizin için disiplin ve kararlılık gerektiren bir gün olabilir. Bugün, gökyüzü size iş ve sorumluluklarınızı ön plana almanız gerektiğini hatırlatıyor. Kendi hedeflerinize doğru kararlı adımlar atmak ve ilişkilerde dengeyi korumak için gökyüzünden destek alıyorsunuz. Ayın Aslan burcundaki cesur enerjisi, sizi yaratıcı projelere yönlendirebilir. Bugün, hem duygusal hem de profesyonel anlamda önemli kararlar almanız gerekebilir. Hazırsanız, gün boyunca sizi nelerin beklediğini birlikte keşfedelim. Bugün Ay, Aslan burcunda ilerleyerek Oğlak burçlarına cesur ve güçlü bir enerji getiriyor. Ayın Aslan burcunda olması, kendinizi daha güvenli ve liderlik özelliklerinizi sergilemeye meyilli hissetmenize neden olabilir. Hem iş hayatınızda hem de kişisel ilişkilerinizde bu cesur enerjiyle hareket edeceksiniz. Bugün, önemli projelerde liderlik etme yeteneğinizi kullanabilir ve kararlarınızın arkasında durabilirsiniz. Ancak, çevrenizdekilere karşı fazla baskın olmamaya dikkat etmelisiniz. Dengeli bir yaklaşım, sizin için en uygun strateji olacaktır. Güneş ise Başak Burcu'nda ilerliyor ve bu da kariyerinize disiplinli bir odak getiriyor. Başak Burcu'nun bu etkisi, projelerinizde detaycı olmanızı ve her adımı planlayarak hareket etmenizi sağlayacak. Özellikle iş hayatında düzenli ve organize olmanız gereken bir dönemdesiniz. Ancak mükemmeliyetçiliğin tuzağına düşmemeye dikkat edin, hataları büyütmeden ilerlemek bugün size avantaj sağlayacak.
Kadınlar, bugün ilişkilerinizde duygusal gelişmeler yaşanabilir mi? Bekar oğlak kadınları için yeni bir aşk olasılığı var mı?
Ayın Aslan Burcu'ndaki etkisiyle, bugün ilişkilerinizde daha cesur ve doğrudan olabilirsiniz. Partnerinize karşı duygularınızı açıkça ifade etmek isteyebilir ve ilişkinizi güçlendirmek için önemli adımlar atabilirsiniz. İlişkinizdeki sorunları daha net bir şekilde ele almak ve çözüme ulaştırmak için cesaretinizi kullanmanız önemli olacak. Bugün, ilişkinizde liderlik yaparak partnerinizle aranızdaki bağı derinleştirebilirsiniz. Bekar oğlak kadınları için ise bugün yeni bir aşk fırsatı doğabilir. Kendinizi sosyal ortamlarda daha rahat ve çekici hissedebilirsiniz. Bu da yeni bir ilişki başlangıcına zemin hazırlayabilir. Ancak bu ilişkinin kalıcı olabilmesi için sabırlı ve dengeli bir yaklaşım sergilemek önemlidir. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle, ilişkilerde dengeyi sağlamak zor olabilir. Bu yüzden dikkatli hareket etmelisiniz. Bugün, aşk hayatınızda cesur ve etkileyici adımlar atmak için ideal bir zaman olabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Bu size hem mevcut ilişkilerde güç kazandıracak hem de yeni başlangıçlar için fırsatlar sunacak.
Bugün iş hayatınızda hangi fırsatlar karşınıza çıkabilir? Stratejik adımlar atarken nelere dikkat etmelisiniz?
Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle, kariyerinizde detaylara odaklanmanız gereken bir gündesiniz. İş projelerinde titiz olmanız ve her adımı planlamanız gerekebilir. Bugün iş hayatınızda büyük fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak bu fırsatları doğru analiz ederek stratejik adımlar atmanız önemli olacak.
Özellikle projelerdeki küçük detaylara dikkat etmeniz, başarıyı yakalamanız için kritik öneme sahip olabilir. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle, iş yerinde diplomatik bir yaklaşım benimsemek faydalı olacaktır. İş ilişkilerinizde uyumu korumak, projelerde daha verimli çalışmanıza olanak sağlayacak. Takım çalışmaları sırasında dikkatli ve dengeli hareket ederek, iş arkadaşlarınızla güçlü bir işbirliği yapabilirsiniz. Bugün iş yerinde uyumlu ve stratejik bir yaklaşım sergilemek, kariyerinizde ileriye gitmenize yardımcı olacaktır. İş hayatınızda karşılaşacağınız fırsatları yakalamak için sabırlı olmalı ve her adımı dikkatle planlamalısınız. Detaylara özen göstermek, iş hayatınızda büyük başarılar elde etmenize yardımcı olacak. Bugün, stratejik adımlar atarak iş hayatında kalıcı başarılar elde edebilirsiniz.
Fiziksel ve zihinsel sağlığınızı nasıl dengeleyebilirsiniz?
Ayın Aslan burcundaki enerjisi, fiziksel aktivitelerde daha cesur ve enerjik olmanızı teşvik edebilir. Spor yaparak veya açık havada yürüyüşlerle enerjinizi artırabilirsiniz. Fiziksel aktiviteler, hem bedeninizi hem de zihninizi güçlendirecek. Aynı zamanda zihinsel sağlığınızı korumak için meditasyon ve nefes egzersizleri gibi rahatlatıcı aktiviteler yapabilirsiniz. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle, sağlığınıza daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Beslenme düzeninizi gözden geçirerek, sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek için ideal bir zamandasınız. Zihinsel ve bedensel sağlığınızı dengelemek için sağlıklı alışkanlıklar edinmek önemli olacak. Bugün kendinize vakit ayırarak, sağlığınıza özen göstermek için adımlar atabilirsiniz.
İlişkinizde duygusal dönüşümler yaşanabilir mi? Bekar oğlak erkekleri için yeni bir ilişki başlangıcı mümkün mü?
Ayın Aslan burcundaki etkisiyle, partnerinizle ilişkide daha açık ve etkileyici bir iletişim kurabilirsiniz. Bugün, duygusal meseleleri ele almak ve ilişkinizi derinleştirmek için ideal bir zaman. Partnerinizle karşılıklı olarak net ve açık konuşmalar yapabilir, ilişkinizde pozitif bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Duygusal olarak cesur olmanız, ilişkinizde önemli adımlar atmanıza yardımcı olacak. Bekar oğlak erkekleri için ise yeni bir ilişki fırsatı söz konusu olabilir. Sosyal çevrenizde biriyle güçlü bir duygusal bağ kurabilirsiniz. Ancak bu ilişkinin sağlıklı bir şekilde gelişmesi için zamana bırakmanız ve aceleci davranmamanız önemlidir. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle dengeyi sağlamak zor olabilir. Bu yüzden dikkatli adımlar atmak faydalı olacaktır. Bugün aşk hayatınızda cesaret ve açık sözlülük, ilişkilerinizi güçlendirmek için anahtar rol oynayacak. Hem mevcut ilişkilerde hem de yeni başlangıçlarda net ve kararlı adımlar atarak, duygusal anlamda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz.
İş hayatınızda hangi stratejik adımları atmalısınız? Bugün kariyer fırsatlarını nasıl değerlendirebilirsiniz?
Bugün Güneş'in Başak Burcu'ndaki etkisiyle iş hayatınızda dikkatli ve analitik olmanız gerekiyor. Projelerde detaylara odaklanarak başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Her adımı dikkatlice planlamak, iş hayatınızda uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı olacak.
Özellikle yeni projelerde dikkatli olmalı ve stratejik adımlar atarak kariyerinizi ileriye taşımalısınız. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle, iş arkadaşlarınızla uyumlu ilişkiler kurmak ve dengeli bir yaklaşım benimsemek önemli olacak. Takım çalışmaları sırasında dikkatli ve diplomatik olmak, iş yerindeki verimliliği artıracaktır. Özellikle liderlik pozisyonunda bulunan Oğlak erkekleri için, işbirliği içinde olmak başarıyı beraberinde getirecek. Sabırlı ve dikkatli bir yaklaşım sergileyerek, kariyerinizde büyük adımlar atabilirsiniz. Bugün iş hayatınızda karşılaşacağınız fırsatları stratejik düşünerek değerlendirmek, kariyerinizde size büyük başarılar getirebilir. Detaylara odaklanarak, iş projelerinde başarıyı yakalayabilirsiniz. Sabırlı olmak ve doğru kararlar almak, iş hayatınızda kalıcı başarı sağlayacaktır.
Zihinsel ve bedensel sağlığınızı dengelemek için hangi adımları atmalısınız?
Bugün ayın Aslan burcundaki etkisiyle enerjinizi artırmak için fiziksel aktivitelere yönelebilirsiniz. Spor yaparak veya egzersizlerle bedeninizi güçlendirebilirsiniz. Fiziksel aktiviteler, zihinsel rahatlama sağlamanıza da yardımcı olacaktır. Zihinsel sağlığınızı korumak için meditasyon veya derin nefes egzersizleri gibi rahatlatıcı teknikler uygulayabilirsiniz. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisi, sağlığınızla ilgili daha dikkatli olmanız gerektiğini vurguluyor. Beslenme düzeninizi düzenlemek, düzenli uyku ve egzersiz alışkanlıkları edinmek, zihinsel ve bedensel sağlığınızı olumlu yönde etkileyecektir. Bugün, sağlığınıza özen göstererek, daha dengeli bir yaşam tarzı oluşturmak için adımlar atabilirsiniz. Bugün Oğlak burçları için iş hayatında disiplin ve ilişkilerde dengeyi sağlama günü. Cesur adımlar atarak iş ve aşk hayatınızı olumlu yönde değiştirebilirsiniz. Sağlığınıza da dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone olmayı ve diğer videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.